Oğlum hepiniz mi silver'sınız amına koyayım? Bu chat'teki herkes bronzmuş ama. Gold istesem mesaj gelmez. Umut abi oyunu durdur. Hayda mevzuya bak. Ben jungle mı seçmiştim yoksa? Selamun aleyküm. Mına koydum bronzları. Dur. Beyler selamun aleyküm. Smurf kasıyorum da. Solo. Bu solo deniyor değil mi? Soloyu bana salsanıza. Ya bedava LP. Hani bedava puan lazımsa, yoksa sıkıntı yok. Sana ay, eyvallah brom. İsim neydi kankam? Ne oldu, ben tap oldum bir anda. Sıkıntı çar yok ki oğlum, ben ne oynayacağım burada ya? Neyse abi 5 sırayla oynayalım. Oğlum yok ki, Darius da yoktu. Ne oynayalım diye ne açıyorsun oğlum? Bana koyayım, kim açtı onu? Dur dur, adam jungle'ı seçsin ama koydum enayisi. Ben zaten bronzum yazacağım. <laughs> Dur dur bekle. Koydum. <laughs> Koydum enayisi. Nasıl kandırdım seni? Kandırdım seni. Ben de senin gibi bronzum oğlum. <laughs> Dur tam oyuna girerken yazacağım. Yazma çıkar. Dur dur. Tam şeyde yazayım ki adam oyundan dojlamasın kanka. Yoksa gibi kalırız yani. Yapma ayıp. Denyo. Adın Denyo mu kanka? Adama adın ne diyorum, Denyo yazıyor. Gerçek adın Denyo mu harbiden? Oyun adın değil oğlum. Oyun adı. Tamam Denyo. Amına MK Denyo'su desem sıkın. Tamam adam kalp koydu ya. Dur yazıyorum. Mına koydu enayi seni kandırdım. Ben de senin gibi bronzum oğlum. Sağ ol. Bedavaya top lane. Aa, hayır teleport girdim bacını sikeyim. Ignite girecektim ya. AKP'liye genk yok. <laughs> Tamam Silver Elo kanka. Ya abi nasıl Ignite almayız ya? Çok büyük hata. Adamın gerçek adı Denyo'ymuş. Bronzların skinlere bak oğlum lan. Aynen aynen. Gökhan harbi MMR iyiymiş ha. Gökhan senin rol ne kanka? Top lane değilsin herhalde. İki tane çar açık. Nasus koridoruma hoş geldin. Bra. Seni ezeceğim için üzgünüm brom. Ya da dur. Selamünaleyküm Nasus'um. Yemek yedin mi bugün? Yemediysen şimdi yarrağımı afiyetle yiyeceksin. Hazır ol. 2 nokta parantez. Ha, yok. Ambessa neden söyledin ki kınık? Kaka kınık devam et amına koyayım. Ne yok? Yok yok. Yok yok hiç ona gerek kalmayacak. Söz veriyorum sana. Yardağım seni fazlasıyla doyuracak. Sıkıntı yapma kınık. Nasus'a domalma işi mi ya? Run run maraton. Kanka günde 180 gram protein <laughs> alıyorum. Başladık yine, herkes doktor, herkesin kolu 50 santim burada. Senin adam diyor ki günde 180 gram protein alıyorum. Senin bamyada bir gram yoktur diyor.
Bu çocuğu. <laughs> Şşş, s**eyim ananı ha. Ya Ambessa'yla da adamı nasıl izleyeceğiz oğlum biz ya? Ya Ignite alsam ezerdim de piçi. Ignite da yok, zor olacak yani. Geldi şeker gibi yersin mermiyi. Wave'i biraz çekelim. Neyse gank atarız sağa sola ya. Tamam şöyle bir wave'i bir alalım bakalım. Okay. E'ye bak. Ha çok da vurmak istemiyorum şu an. Tamam. O ne oğlum, öldüm a**ına koyayım. Şşş. Ne yapıyor? Gel gel gel. Gel dive dive. Dur. Nasıl bro? Yarın tadı nasıldı? Yeni başlıyoruz. Kanks. <laughs> Nasıl piçi? Gel Wave gel oğlum şöyle. Tırlar kızdım. Yaklaşma kanka, yaklaşma öyle s**erim ananı. Kata! Kata! <laughs> Amına koy. Nasıl? Bro bugün 180 protein almana gerek yok. Oğlum yazıyı adam küstü herhalde. Nasıl? Babacım soru işareti. Konuşmayacak mısın? Ne koydum silver'ı seni. Adam fena mental oldu. Çok egosunu değiştik. Çocuk zaten direkt gidip ya ben 180 gram protein alıyorum falan yapmaya başladı ya. V Topa gank var mı babacım? Double kill lazım da. Dur bakalım.
Oğlum adam neredeyse öldürüyordu lan beni. Alınacak en kötü çarı almış olabilirim ya bu elo için. Lane dominant sayılmaz tam. Ya bronzlar FF atın hadi hadi. İşim gücüm var baylar. Hızlı FF gelir mi? Bir kere öl de konuşmaya başlasın. Oğlum yani sana burası yok. He iken. Hadi. İçi delirtmemiz lazım. Ya ileriye mi gitseydik? Nasus kınık niye konuşmuyorsun? Ötüyordun oğlum. Koydumun oğlu. Bu ölmez ya. Bizim bak bak Vayne de başladı. Adamların kili yok. Ya adamların kili yok. Bunlar ne kadar ezik ya. Pardon, oldan yazmışım. Neyse adamların o zaman hepsine saldıracağız. Belki birisi çıkar. Bak bak Vayne de bize öyle deme la, ayıp. Oğlum adamlar ne kadar ezik. Vayne görüyor musun? Killeri yok. Pardon, oldan yazmışım. <laughs> Lan dojladı. Açacağım mı ya babacığım? Oğlum adamlar bir anda 4 kill aldı. 3 tane şey verdik. Neyse, bilerek öldüğümüzü bilmiyor ezikler. Beyler moral olsun diye. Pardon, oldan yazmışım. Ya şimdi çar açıldı. Aa, ne oldu lan? Herifi var ya. Gir gir gir. Oha öldü lan bizim adam. Nasıl? Aha. Hadi gel. Oy. Gel.
<laughs> Ne oluyor öyle? Ambessa Panky izlemiş diyor. Yakalandık a**ına koyayım. Ya benim olduğumu biliyor kanka. İfşalandık lan. Ha. Beni öldürecekler. Blav'un ultisi gelmiş midir ya sizce? Ay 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 Kenan'ım. Kata yürü yürü kata. Git beni demiyor. Warwick buradan sana selam olsun babacım, yayını dinliyorsan. Oğlum. Oğlum. Dilinizi mi yuttunuz? A**ına koydumun bronzları. Ben kaostan besleniyorum. Abi kötü oynayıp jungle'a söv işte o zaman gör şamatayı. <laughs> Nasus kınık 180 gram protein alıyorum. <laughs> Ama köpek etiyle, yani senle. <laughs> Dümdüz. Adama 180 protein deyince konuşmaya başladı. Nasus konuşma oğlum biraz. Dana etiyle alıyormuş reis. Kınık NT ya. Geldim geldim. Nasıl çıktı, nasıl öldürdün lan sen? Hay amık. Bunu ben yakalayamam herhalde ya. Boşuna koşmasak mı? Şöyle adam kuleye öldü. Akıllıymış lan çocuk. Nasus iti. Geliyorum oğlum. Gel kankam. Niye kaçtın? Bu it. FF var mı baylar? Girme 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 girme. FF var mı baylar? Bir salsana. Bana at, aynen bana at. Ananı kim bunlar kim? Bakayım yazı yazacaklar mı ölünce ben? Yazmıyorlar. Güzel oğlum, 700 gold aldık turret'tan. Bir K verdik ama olsun. Seri yenmemiz lazım. Beyler şunları hızlı domaltalım. Ciddili. Bak bu saatte çoluk çocuk okulda, cumartesi yapmam lazım bu bronz elo işini. Yok mu oğlum, hep yaptığımızda da bu saat şeylerde yapıyorduk ya. Doğru diyor, liseliler okulda. Önemli olan ama liseli olması değil kanka ya.
Geldim geldim. Buna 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 buna. Abi. Bence kesin bizim karşımıza çıkar ya bugün şey. Doğru diyor. Veletler okulda olunan LoL ortamı sakin oluyor. Oyunu bitir oyunu. Bir de bu çar Gökhan'ın çarın MMR iyi, silverlar falan geliyor. Aslında hani harbi gerçek bir bronza girsek belki istediğimizi alırız. Neyse baylar, kalbinizi kırdıysam özür dilerim. AEO. Gökhan'ım 76 LP.